Bu videoyu yapmama o kadar çok ihtiyaç yoktu tabii ki de ama neden yapmayayım dedim. Lisedeyken Elm Sokağı diye bir korku filmi izlemiştim ve orada bırakmıştım. Hani zangır zangır titrediğimi hatırlıyorum. Lisenin akıllı tahtasından <laughs> arkadaşlarımla birlikte izlemiştim ama eve giderken korkudan arkamı kolluyordum sürekli yani. Öyle bir atmosferdeydi. Sonrasında üniversitede Dabbe filmlerinden bir tanesinin 2 dakikasını izledim ve o kadar. Bir daha da ömrü hayatımda ne korku filmi izledim, ne soludum, ne başka bir şey. Dizisi de izlemedim. Ama bu videoda bir tık gaza gelmiş olabilirim. Dedim ki madem ben bu YouTube'da deneyimlerimi paylaşıyorum, artık koca kız oldun, bence bir korku filmi izleyebilirsin dedim ve akşam olmasını bekledim. Evde yalnızım. O yüzden de çok gerginim. Çünkü nasıl etkileneceğimi bilmiyorum. Yapımla ilgili araştırma yapmadım. Sürpriz olsun istedim. Tamamen Stephen King'ten uyarlandığını biliyorum. Hatta kendisi dizinin senaryosuna onay vermiş. Üstelik oyuncu kadrosundan da bir haberim. Trailer'ı tabii ki de izlemedim. Ve bir korku filmi nasıl incelenir? İnanın en ufak bir fikrim yok. Bu videoda biraz tepkilerim ön planda olacak ama analiz de yapacağız. Çünkü gerçekten ilk defa deneyimliyorum. Bir insan neden korku filmi izler bilmiyorum. Ama ben bunu kırmak için izliyorum. Bakalım olacak mı? Eğer bu videoyu izliyorsan zaten başarılı bir süreçte gidiyorumdur. Kanala abone değilsen abone olabilir, like atabilir videoya ve yorumlarda bu konuyu konuşabiliriz. Ben Saadet ve hoş geldin. Hazırsan başlayalım. Ama ben hiç hazır değilim mesela. Gerginim. Şey biliyorum ama korku filmleriyle ilgili. Mesela önde giden kişi hep ölüyor. Kilolu bir arkadaş varsa eğer onun başına kötü şeyler geliyor ve çok güzel bir kadın varsa oyuncu, o bir şeyleri çözüyor. Eğer yoksa çok yakışıklı bir erkek vardır, o hallediyordur. Korku filmleri, korku yapımlarıyla ilgili muhabbetlere kulak astığım kadarıyla bu kadarını biliyorum. Ya Allah bismillah. En kötü bir besmele çekerim. Mevzuyu çözerim. Sinemada fik fik yapan gençler. Küçük bir velet de var, emzikli. Kesin sen sıkıntılısın var ya. Çok belli yani, kaç yaşındasın. Aa, emzik kullanıyorsun. Şu an şey bir noktadayım. Böyle herhangi bir şey çıkmadan ben korkmaya hazırım. Sesi biraz kısayım ama ya. Parası yok çocuğun demek ki. Bırak izlesin, ne olacak?
Acımayla peynir gemisi yürümez.
Kız satmadı, güzel. Çocuğun gözleri niye mos ya, mosmor ya? Run! <laughs> Konuşarak nasıl bir şey izlenir bilmediğim için böyle şeyler duyacaksınız <laughs> benden. Yazık sana. Kasabanın ismi Derry, okey. Niye otostop çekiyor? Nereye gideceksin oğlum sen? Ay çok saçma. Çocuk diyor ki mesela burada, beni diyor bu kasaba hariç herhangi bir yere götürebilirsiniz diyor. Aklı başında bir ebeveyn şunu der. Niye ailem bu kasabada yaşamıyor mu? Nereye gideceksin oğlum sen der. Çocuğu arabaya alan aile de diyor ki oh, çok şanslısın. Biz de tam Portland'a gidiyorduk. Belki şu an çocuğu kaçırıyorsunuzdur. Bu kız neyi kokluyor böyle? Sevimli bir aile değiller galiba bunlar. Aa, Derry'e geri giriyorlar. Ay şimdi ne oluyor? Anneciğim sakın beni yalnız bırakmıyorsun, tamam mı? Bak bir şeyler olacak. Gitme gitme lütfen gitme. Hayır. <gasps> Kadın bir de hamile. Bu aile çok garip Aşil. Birisi daha çıkmak istiyor derken. Gitmiyorsun, beni bırakmıyorsun. Beraber izleyeceğiz. Ay çocuk şaşı. Kadının karnı patlayacak Aşil, dur. Iy. Iy. Ay hayatta bakamam.
Hani derler ya bazı anneler anne değildir, doğurmazlar. Bu öyle bir sahneydi resmen. Ne çıktı içinden çok merak ettim. Allah kahretmesin. <laughs> Aklım çıktı. Yine çıkacak diye çıkacak kesin. Tamam mı? Bu sefer korkmadım. Tahmin ettim böyle çıkacağını. Ay şey kordonla tutuyor çocuk. <laughs> O ne, yarasa mı? Ne bu ne? Yarasa velet. Bu emzikli çocuk da buradan kurtulmak için emzik alıyor ve kendini rahatlatıyor mu? Ben çocuğu sorumlu sanıyordum çünkü. <gasps> Gitti emzikli. Emzikli velet gitti. Ve 4 ay geçti. Nisan 1962 yılındayız. Şimdi emzikli veledin emziği gittiğine göre emzikli velet bay bay. Hiç korku filmi izlemediğim için ya da dizisi beni maruz görün. İlk 10 dakikayı başarılı tamamladık. Hala kapatmadım. Yay! <laughs> Bu arada StephenKing altına imzasını attıysa zaten kendini kanıtlamış bir yazar olduğu için yapım zaten iyidir. Tamam, bu askerler Derry kasabasına geldi. Kasabada o kadar şirin tatlı geliyor ki kasaba mıdır artık ilçe. Cicişko cicişko tipişkolar. Bu yarasa kız mı acaba? Yarasa velet ilk çıkan. Klasik lise zorbalıkları, iğrençlikleri. Çünkü bir dönemin modası oymuş. Dikizlemeyin. Ayıp. Bak aferin, uslu çocuk ödevine çalışıyor. <laughs> Ay çok iyi bu çocuğun sahnesi ya. Çocuğun cesedini bulamadılar. Where is that? Herhalde o emzikli çocuk ya. <laughs> Şey gibi hissediyorum sanki korku filmi olduğu için bildiğim hani tüm kurguların ilerleyişi falan. Bu da bambaşkaymışçasına bakıyorum ya. Kızın hikayesine iniyoruz. Lily'nin hikayesine iniyoruz. Derinleşiyor. Lily kendini suçlu hissediyor. Yüzüğü içeride kaldı ve babası öldüğü için. Tamam, karakter motivasyonunda Lily'nin bu var. Aa, bu çocuk acaba o şey mi çıkacak? Palyaço suratlı çocuğa mı dönüşecek? Çünkü gözlerinin altı falan da hep mosmor. Aslında dizi dozunda gidiyor bence. Yavaş ilerlemiyor da ben şu an çok gergin olduğum için hadi hadi modundayım. Yeni yılı kutluyorlar. Havai fişekleri izliyorlar. Ben de çok seviyorum havai fişekleri ama kuşları öldürüyormuş. Bu erkekler 7'den 70'e kaç yaşında olursa olsun hep böyle mi acaba ya? Kızla iki iletişim kurdular, öpmeye çalıştı. Öpemezsin. Suçlu hissettiği için babasının mezarına gitme motivasyonunu da kız kendinde bulamıyor. Terapiye göndersenize. Küvetten bir şey çıkacak şimdi. Tövbe estağfurullah. Bir anda çıkma, tamam mı? O çocuk o borudan nasıl girdi? Hani küvetin borusu muhtemelen şöyle bir şeydir. O suyun aktı. Oradan çocuğun kolu nasıl girecek? Hadi kaç metre o boru mesela <laughs> onu hesaplasak. Tamam, gerildim de. İşte tam olarak bu şekilde gerginliğimi azaltacağım. İşte Lily'nin ismi deliye çıktığı için yeni edindiği kankisi de onu bastırarak yaza 2 ay kaldı, senin imajını düzeltelim diyor ama kız da muhtemelen küvetinden gelen sesleri söyleyemeyecek bu yüzden belki de. Ya bir de lütfen artık şu gaz çıkarma sesini kullanmasanız mı? Çok basit geliyor bana ya ve itici. O kadar irrite oluyorum ki. Matty'nin iki arkadaşıyla görüştü gizli yerlerinde Lily ve onlara olayı anlattı ve tabii ki de inanmadılar. Şimdi onlar da mı yaşayacak? Bir de bu binbaşı beyefendiyle ne alakası var? Bu arada dizinin biti Ağır tonda ilerlemesini anlayabiliyorum. Çünkü bir yazarın kitabından uyarlama. Bu çok olağan geliyor. Çünkü şu an mesela bana bu sahneler bir tık ağır gidiyor ama iyi edebiyat eserlerinde zaten bu ağır ilerleyiş olur. Çünkü karakterleri çözümlememiz, onlarla bir samimiyet kurmamız, biz onlara karşı bir sempati kazanmamız gerekir. Niye çocuk kurgu okusun işte, ne güzel çizgi roman okuyor çocuk. Ya ne istiyorsun? Bak hiç sevmediğim baba stili ya. Ne güzel çocuk işte Flash'ın çizgi romanını okuyor. Böyle böyle işte insanların hayal güçlerini, gelişimlerini engelliyorlar. Odasında da tabii ki de Dedektif Comics hikayesi okumaya devam ediyor. Tam bu işi çözecek bir velede benziyorsun bak. Geliyor bir şey, aniden çıkmasa bari. Bak şu senin yaşadığın olayı, ışığı sürekli sönse. Ben şu an çoktan kaçmıştım annemle babamın odasına. Hala orada rahat bir şekilde ay bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Aklım çıktı. O neydi ya? <gasps> Yürüyor. Kaç. Zıpla kaç, ne yatıyorsun? Açsana oğlum işte. Çocuğu korkuyor diye bir de dışladı abi, zorba. Aklımız çıktı bizim burada. Abisi gelip benim kalemden ölemezsin. Hani derler ya, korku öğelerinin korkutması için aniden ekrana bir şeyin çıkması dışında bir şey gerekir. Yani en azından benim çevremde korku filmi, korku dizisi falan izleyen insanlar böyle diyor. Şu ana kadar onun bir ekstremi yok. Ama gerilim var. İyi, kusuyor. Birinin kusmasına asla bakamayanlardanım. Kütüphaneye gittiler. İşte bu ekibin zeki bir <laughs> ekip olduğunu gösteriyor. Yani klasik filmlerde genelde böyle olur. Korkuda da böyle midir bilmiyorum. Belki de çok aptal çıkacaklar. Benim hiç fikrim yok. Ekip tamamlanıyor şu an. İlk bölüm ekibin kurulması üzerine. İlk bölüm ekibi kurmak üzerine ilerlemişler. O fısıltılar çok gerici bu arada. Şu an elektrikler kesilse aklım çıkar biliyor musunuz? Aha, bu komutan da mı duyacak? Yok, bunun perdesi sallanıyor. Ne oluyor? Perdeye de mi bürünüyor? Ay, camların arkasından gözüküyor bu. Ne bu? Black Noir gibi. Bir anda şimdi gözünü açacak, zınk diye bir ses yükselecek değil mi? Bak evet. Aa, dövdü adamı. Koca komutanı dövdü. Aa, bunlar birkaç kişi, çete bunlar. Gece geziyor bu çocuklar. Aileleri nasıl izin veriyor? Ya küçük kardeşini bari evde bıraksaydın. Matty'yi yalnız bıraktıkları için, ona böyle çok fazla eşlik edemedikleri için pişmanlık duyuyorlar şu anda. Aa, filmin içinde nasıl yer alabiliyor? Hey. Ya müzik yükseliyor, bir şey olacak. Bebeği... Yarasa bebek geldi. <gasps> Allah'ım aniden çıkacak ya. Koltuğa zoomladıklarında anladım. Bu da ne sevimsiz bir şey ya. Büyümüş bir de, kocaman olmuş. <gasps> Müzikler acayip iyi. Ay. Ay kızın üstüne de kapıyı kilitledi. Polisi arasana mesela. Kaçsanıza. Ay. Ay müzikler acayip iyi. Yani o gerilim. Bitirdik birinci bölümü. Ya bence iyi tepki verdim. Hani böyle şey değildi. Daha farklı bir tepki bekliyordum. Böyle hani yerimden sıçrarım, yok eder beni falan. Ama çok güzel bir konu var. Bir hikaye var. Olay sadece böyle Diye çıkan bir şeylerden oluşmuyor. Alt katmanları var dizinin. Karakterleri kaybettik. O birazcık şey oldu, hani daha yeni tanımıştık sonuçta, neden hemen öldüler, demek ki devam bölümlerinde bu da açıklanacak. Benim için şu anlık keyifliydi. Biraz korktum, biraz gerildim. Detective Comics göndermeleri falan çok tatlıydı. Flash göndermeleri falan keyifliydi yani o konularda. Espri tonu da vardı hani belki izleyiciyi bir tık rahatlatmak için. Ama kendimde gurur duydum yani. Belki bu rahatlıkla izlememin sebebi kayıtta olduğumu biliyorumdur ve bu beni bir tık rahatlatıyordur. Aynı zamanda kedilerim aşağıda <laughs> ayağımın dibinde yastıkların üstünde yatıyorlar. Gayet keyifliler. Bu da bana biraz rahatlık verdi açıkçası. Ama yine de bir rahatsız oldum. Fazla bir şey olur mu diye çekiniyordum. O kadar yoktu. Konu çok iyi. Derry kasabasında Matty isminde bir çocuk var ve bu çocuk yüzü gözü morlar içinde, kıpkırmızı ya da soğuktan mı, evsizlikten mi, açlıktan mı, neden bilmiyoruz ve film izlemeyi seviyor ve emzikle izliyor. Hatta sadece filmleri emzikle izlemiyor, her yere emzikle gidiyor. O emziği hep yanında taşıyor. Belki de gerginliği atmak için bir araç olarak kullanıyor gibi. Birinci bölümde anladık ki Matty'nin kesinlikle hiç arkadaşı yok. İki arkadaşı doğum gününe Matty'nin ailesi şeker verdiği için gidiyorlar. Matty karakteri Lily'yi gizli yerlerine götürerek böyle bir iletişimleri oluyor. Ama Lily onu öpmesine izin vermiyor. Yani bunlar sanıyorum ki Matty'nin düşmanlık kazandığı sebep. Ve dizinin başında Matty sinema filmi izlerken kaçıyor sinema salonundan parasız izlediği için, kaçak girdiği için filme. Ve bir arabaya biniyor ve arabada garip bir aile var işte, böyle yarasa bebek doğuran bir kadın. Harflerin seslerini tekrarlayan bir velet. Garip bir şoför baba. Bir şeyleri parmaklarına sürüp koklayan bir kız. İğrençlik tozu vardı ama Garth Ennis'ten ben biraz alışkın olduğum için kafamı çevirince çok fazla rahatsız olmuyorum. Hani tahmin edebiliyorum. John Wick dizisinde popişkosundan bir sürü adam çıkartan adamdan daha iğrenç bir şey yoktu şu ana kadar. Bu bölümde en azından. Korku öğesi de dozundaydı. Hani ben böyle baştan aşağı zangır zangır titremedim çünkü bir hikayenin farkına vardım. Mesela bu havacı arkadaş, komutan arkadaş ilerleyen günlerde nasıl bir misyonla çıkacak ortaya? Stephen King'in It romanından uyarlanmış ve StephenKing de senaryoya, dizinin senaryosuna onay vermiş. Daha önce Stephen King'in kitaplarından uyarlama bir film izlediyseniz eğer böyle ister istemez birkaç tahminde bulunuyor olabilirsiniz. Yönetmenin bakış açısı, görüntü yönetmeninin çekim yöntemi veya senaristin senaryo yazma stilinden ziyade burada Stephen King'in yazım şekliyle alakalı bir teoride bulunacağım. Genelde kitabın başlarında ya da filmin başlarında StephenKing kapsamında söylüyorum bunu. Bu dizide gördüğümüz siyahi komutan, havacı arkadaş gibi bir karakteri görüyorsak ve çok tanımadan o karakter de kendince bir şeylerle mücadele ediyorsa muhtemelen bu Matty olayına bir şekilde dahil olacak. Zaten biz bunu anlıyoruz ama çözümleme kısmında belki de dahil olacaktır diye düşünüyorum. Hani Matty karakteri de zaten yalnızlaştığı için, yalnızlaştırıldığı için belki de istediği, beklediği değeri göremediği için kinlenmiş bir noktada. Hatta belki de Matty karakterinin o arabaya bindiği emziğin o su giderine düştüğü sahne var ya, belki de o araba sahnesi bir illüzyondur ya da başka bir şeydir. Nasıl şekillenecek hiçbir fikrim yok. Çünkü korku gerilim türünde okumayan da bir insandım. Ama bu yıl birçok şeyi değiştirdim. Her ne kadar romanını okumasam da bu diziyi izleyeceğim ve her bölüme böyle TepkiVideosu çekmeyi düşünüyorum. Diziyle ilgili bu birinci bölümde herhangi bir araştırmaya, fragmana, hiçbir şeye bakmadım.
Tamamen benim için spontan gelişen bir şey olsun istedim. Ve birinci bölümü başarıyla tamamladık. Eşlik ettiğin için teşekkür ederim. İkinci bölümü sabırsızlıkla bekliyor olacağım ve diziyi takipte olacağım. Videoyu beğenebilir, kanala abone olabilirsin ve yorumlarda birinci bölüm üzerine konuşabiliriz. Görüşmek üzere. Kendine iyi bakma cesaretini asla kaybetme.